Evet sevgili takipçiler, bugün sizlerle Opel Vectra'yı inceleyeceğiz. Aracımız 97 model, 2500 motor, 170 beygir gücünde, benzinli, tam otomatik bir aracımız var. Aracımızın rengi bordo, gördüğünüz gibi. Tabi yaşından ötürü boyalarında yanıklar oluşmuş. Tabi bu tamamıyla orijinal bir araba. Orijinal olduğu için şu ana kadar hiç ellenmedi. Kazası belası olmayan bir araç. Şimdi onun dışı ile ilgili detayları ben size anlatmaya başlayayım. Evet arkadaşlar, şimdi aracımızın önünde herhangi bir park sensörü yok. Sis lambalarımız var sarı renkte. Halojen farlarımız var. Herhangi bir krom kaplama yok logo dışında, Opel logosu dışında. 15 inç jant ve lastiklerimiz var. 4 fren disk bu arada. Yanlarda sinyal lambamız. Aynalarımızın katlanması da şu şekilde, onu da göstereyim. Çoğu kişi bilmiyor. Bu şekilde çeviriyorsunuz, katlanıyor. Ben şimdi çok zorlamayayım. Şurada kapılarda koruma çıtalarımız var. Kapıların üst taraflarında krom uygulanmış. Gördüğünüz gibi kapı çıtaları var. Aracımızda sunroof mevcut. Küçük bir anteni var camda. Şimdiki arabalarda kaputun üstünde, tavanın üstünde pardon. Arka tarafta herhangi bir park sensörü yok. Gördüğünüz gibi. Hemen bagajını da göstereyim size. Bagajımız 460 litre. Görüyorsunuz. Bayağı dolu. Tabii tüp bayağı bir yer kaplamış. Şöyle. V6 aracımız. 2 adet egzoz çıkışı var. Çiftli. Şurada bir lambamız var. Plakalık. Aydınlatan. Benzin depo kapağımız aracın sağ tarafında. Kapı kolları aracın gövde renginde. Gördüğünüz gibi. Şimdi ben size hemen diz mesafesini bir göstereyim. Arkadaşlar aracı Emre arkadaşım kullanıyor. 1.94 boyunda. Ben 1.80 boyundayım ve şöyle bir mesafe var arkada. Baş mesafesi de bu şekilde gayet makul. Arkada bir kol dayamamız var ama tabii kılıf olduğu için onu göremiyoruz. Burada bir kol dayamamız mevcut. Arka kapı içleri önlerle aynı. Gördüğünüz gibi kumaş kaplı. Çok güzel ya. Eskiden kalite çok daha iyiymiş. Arkada da ceplerimiz var ama buraya öyle su falan koyamazsınız. Arka camlar otomatik. Kol tutamaklarımız arkada mevcut. Buraya kıyafetlerinizi asabilirsiniz. Lambamız burada.
Bu tarafta da koltuk hamakları var. Arkada herhangi bir kolon yok. Kolonlar kapıda şu şekilde. Normalde de burada ceplerimiz var. Arkada, iki koltuk arkasında. Orta seviyede diyebileceğim bir şaft tüneli var. Çok düşük diyemem. Şöyle göstereyim şaft tünelini. Yani üçüncü bir kişi seyahat eder. Ama gene burası bombeli dediğim gibi. Biraz yukarıda kalıyorsunuz. Arkada şöyle bir küllük aslında burası da. Şimdi kapağı kırılmış. O yüzden açık kalmış. Herhangi bir havalandırma ya da bir güç ya da bir volt çıkışı yok. Arkasıyla alakalı da anlatacaklarım bu kadar. 3 tane de başlığı var aslında arkadaşlar. Şöyle ayarlanabilir. Göstereyim. Emniyet kemerleri mevcut. Şu şekilde görüyorsunuz. Evet. Arka tarafıyla da alakalı anlatacaklarım bu kadar. Şimdi ön tarafa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, aracın önüne geçtik. Ön tarafta arkadaşlar her yer yumuşak. Yani şöyle söyleyeyim. Şu gördüğünüz torpido, direksiyon mis gibi, o kadar yumuşak ki. Çok hoş. Burası yumuşak. Burası yumuşak. Burası sert. Burası sert. Yumuşak. Sert ama yani plastiğin hissiyatı çok hoş. Görüntüsü falan çok hoş. Buralarda piyano, maon kaplama uygulanmış. Çok hoş bir görüntü olmuş. Klimamız zaten dijital. Tek yönlü klima, çift yönlü değil. Şurada halihazırda hala çalışan bardaklıklarımız var, görüyorsunuz. Şurada bir küllük normalde ama tabii sigara içilmediği için böyle bozuk paralarınızı koyabilirsiniz. Sigara içmeyin arkadaşlar. Faydası yok zararından başka. Evet. Burada bir küçük bir oyuntu var. Yani göz olarak bu yanları kullanabilir misiniz? Kullanamazsınız. Şurada küçük bir kol dayamamız var. Bakayım şöyle. İçi yani çok bir işe yaramaz ama en azından kol dayama olarak olması güzel. Cepleri dediğim gibi ön tarafta da yani yarım litrelik bir şişeyi sıkıştırarak koyarsınız. Onun dışında sadece peçete, bez koyarsınız. Kapılarda, arka kapılarda dahil olmak üzere aydınlatmalar var. Kapıyı açtığınız zaman yanıyor. Kolonlarımız burada. Kapılarda, ön ve arkalarda tweeterlarımız mevcut. Yukarıya gelirsek şoför tarafında gördüğünüz gibi aynamız mevcut ve Işıklı. Burada da aynı şekilde tabii burada kırılmış. Bunlar hep zamanla yapılacak, onarılacak şeyler. Aynamız otomatik değil, manuel gördüğünüz gibi. Sunroofumuz mevcut arabada, elimizle açıyoruz. Düğmeleri de buradan basılı tutuyorsunuz. Bu şekilde kaldırabiliyorsunuz. İsterseniz geriye kadar açılabiliyor. Direksiyonun üzerinde tuşlar mevcut. Ama tabii orijinal teybi olmadığı için hükmedemiyorsunuz. Teybe. Yani tuşlar şu anda aktif değil. Tabii burada da bir göstergemiz var ama ışıkları biraz sönmüş. O yüzden pek görünmüyor ama gece görüyorsunuz, gündüz fark edilmese de. Torpidosu bu şekilde. Herhangi bir kaplaması yok. Ama burada gördüğünüz gibi CD changer'ı var. Şöyle kapalı ama CD changer'ı içinde yok. Evet. Camlarımızın otomatikleri burada. Hemen vitesin yanlarında. Kar modu da mevcut aracımızda. Evet. Önüyle alakalı çok da fazla bahsedecek bir şey de kalmadı. İşte burada aydınlatma düğmeleri. Burada farların, yani farların diyorum, özür dilerim, şu göstergelerin ışığını kısıp arttırıyorsunuz. Burada farların yükseklik ayarını ayarlıyorsunuz. Bu da LPG'li olduğu için LPG düğmesi. Evet. Ön tarafı da böyle. Şimdi artık sürüşe geçebiliriz arkadaşlar. Sürüşte görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, aracın sürüşüne geçtik. 2.5 170 beygirlik bir canavarın içine bindik. Bu arada eklemek istediklerim var aracın ön tarafıyla alakalı. Bu arada koltukta yukarı aşağı hareket ettirebildiğimiz bir kol var. Koltuk yukarı aşağı iniyor. Kendinize göre ayarlıyorsunuz. Burada bir de çevirmeli bir makara var. Sırtlığını ayarlıyorsunuz. Herhangi bir bel desteği yok araçta. Onu söyleyeyim. Evet, şimdi araçla ilgili biraz detay alalım sahibinden. Daha önce de Hyundai Era test etmiştik. O aracın sahibinin ikinci aracı. Bu işte yaşına rağmen demiştik ya, geleceğe inatla direnenlerden.
Yani
Şu anda onun içindeyiz arkadaşlar. Evet. Şimdi arkadaşım, aracı ne zaman aldın?
vallahi yani
Kaç senedir biniyorsun? Neden bunu tercih ettin?
aracı ikinci senesindeyiz. İkinci senesi dolmak üzere hatta.
Evet.
Bundan önce aracım Honda'ydı.
Onu çeşitli sebeplerden satmak zorunda kaldım. Daha sonra kalan kısmıyla o da otomatikti.
O da otomatikti galiba değil mi?
Euro S'ti o da.
Hı hı.
Avrupa yapımı Rover'da toplanmış bir arabaydı o da. Güzel bir arabaydı. Keşke onu da çekmiş olsaydık.
Evet.
Bu Opel'de biraz Amerikan vari, Amerika araçlarına benzeyen salıncağı olsun, süspansiyon sistemi olsun ağır bir araba.
Kısmet. Hı hı. Evet.
Yani yerli üretimlere benzemiyor pek yani.
Ya, ya zaten çok farklı. Ya şu andaki üretilen çok arabadan kalitesi çok üstün.
Çok farklı. Evet, yüksek.
İçerideki yani kalite çok hoş.
Evet.
Şu andaki arabaların hemen hemen %80'inde yok.
Yok.
Malzeme kalitesi çok güzel arabanın.
Evet, evet.
Performansı da bu arada çok iyi yani yaşına rağmen performansı çünkü çok iyi.
Çok yüksek. Çok.
Aracın bu arada hiç kazası yok.
Hiç yok. Hiç yok.
Tamamen orijinal. Zaten boyalarından belli.
Orijinal. Evet, evet.
Yani bir atıyorum 2-3 bin lira masraf edilse 10 numara bir araba olur.
Kesinlikle. Çok güzel bir boyayla süper olur. Arabadan memnunuz. O en büyük bizi cezbeden kısmı otomatik olması, güçlü motor olması, benzinli araç olduğu için tüplü olması, yakıtı aşağılara çekiyor.
Ha. Ne yakıyor ortalama biliyor musun?
Vallahi yani ölçtüm mü dersen aynı Hyundai'de olduğu gibi, Era'da olduğu gibi ölçmedim.
Era gibi. Hı hı.
Yalnız şunu söyleyebilirim hani 100 liralık gaz aldığımda bir 15 gün şehir içinde mesafelerde dolaşabiliyoruz. Yani hani 50 kuruş yakıyor diyemem ama 40 kuruşa da iniyor diyemem.
Hı hı.
Muhtemelen daha yukarıdadır ama performans olarak, kalite olarak güzel.
Minimum ben sana söyleyeyim minimum 45-50 kuruş arasıdır.
50 kuruşu öldürmüyordur. Evet, aynen.
Evet.
Katılıyorum.
Yani çünkü abi çok kuvvetli bir araba.
Katılıyorum. Doğru söylüyorsun. Çok güçlü bir araba.
6 silindir.
Evet.
Yani gerçekten vites geçişlerini falan hiç hissetmiyorsunuz.
Hissetmiyorsun.
Yani müthiş.
Yaşından dolayı tabii ilk çalıştırdığınızda soğukken vitesler bazen böyle atlama yapabiliyor.
Hı hı. Hı. Evet.
Ama araba ısınınca, motor sıcaklığına ulaşınca atlama diye bir şey kalmıyor arabada. Yani güzel bir araba.
Sen aracı aldığında ne masraf ettin? Ne yaptın mesela?
Ya şimdi arka iki amortisör patlaktı.
Var. Hı hı.
Ben iki amortisörünü değiştirdim.
Evet.
Ön tarafta bende bir huyu vardır hani arabayı kimden alırsam nasıl alırsam alayım. Hemen triyer kayışlarını, arabanın kayışlarını, V kayışlarını hepsini değiştiririm. Bunun kayışlarını değiştirdim.
Evet.
Şeylerini, bujilerini ve buji kablolarını yeniledim. Çünkü çok önemli şeyler bunlar.
Aynen öyle.
En son kliması çalışmıyordu.
Hı hı.
Klima motoru sarmış. Artık içine gazı kabul etmiyordu. Burada sağ olsun bir tamirci abimiz var. Bana bir tane motor buldu.
Sen bir motor bulduydun ama galiba.
Bulmuştum. Manisa'daki o 2000 motora uygunmuş. Bu 2.5 V6 olduğu için uymadı.
Evet.
Hemen devreye girdi. Buna uygun motoru buldu. Gazını bastı.
Tabii o arada biz gene kullanmaya devam ettik arabayı. Onun yaptığı bir şeyle, ne diyeyim, aparatla arabayı kullandık.
Hı hı.
Ama klima çalışmıyordu. Klima çalışmadığı zaman da bu arabalarda ciddi problem. Yazın artık problem. Çünkü arabalar sıcak.
Kesinlikle, bir de renk olarak da koyu.
Evet, koyu renk.
Artık eskisi gibi değil. Sıcaklar çok sıcak.
Kesinlikle.
Yani
Ondan dolayı arabamızı klimalı hale getirdik.
çok güzel.
En son sağ salıncakta bir sıkıntı vardı.
Hı hı.
Onu da çok kısa bir zamanda değiştirdi. Hemen yarım saat bir saatte yerine yenisini taktı. Ne kadar masrafın oldu dersen 30 liraydı salıncağın fiyatı. İşte 15-20 lirada bir değişim ücreti verdim. Şu anda arabanın ön takımından bir ses kalmadı.
Abi komik rakamlar çok.
Çok komik rakamlar. Ve yaptırdığınız şey uzun süreli oluyor. Yani kısa vadeli değil.
Aynen.
Araba güzel. Bu arabalar aslında Amerikan arabası. Yani ben birazcık böyle araştırmayı seviyorum.
Evet. Hı hı.
Opel'in bu Vectra modeli Amerika'da üretilen Amerikan çizimi bir araba.
Evet.
Avrupa'da ve bu tarafa satmak için Almanya Opel firması bu modeli almış ve satmış. Amerika'da, Meksika'da özellikle bunların Chevrolet yapımları var. Çok güzel. Motoru farklı, her şey farklı.
Chevrolet diye mi geçiyor yoksa Chevrolet?
Chevrolet diye geçiyor. Araba Chevrolet diye geçiyor.
Evet.
Chevrolet Vectra.
Evet.
Arabanın ismi bu.
Allah Allah.
Burada Opel Vectra, orada Chevrolet Vectra. Videolarını YouTube'da görebilirsiniz.
Hı hı.
Çok güzel. Çok güzel arabalar.
Allah Allah.
Çok güzel.
Onlar da 2,5 mu yoksa fark 2,5?
2,5. 2,5, hatta motoru farklı. Bu demek ki Avrupa'da kendilerine göre uydurdular. Motoru biraz farklı hale getirdiler.
Evet. Buradaki normlara göre yaptılarsa.
Aynen öyle. Benzinine göre, işte yakıtına göre biraz farklı hale getirmişler.
Çok iyi ya. Ya bak mesela yolda şu anda gidiyoruz abi.
Güzel.
Muazzam akıyor araba ya.
Evet.
Çok böyle hoş yani. O tabii lastikler de şimdi 15 yanak.
Tabii.
Onun da verdiği bir yumuşaklık da var.
Orijinal. Her şey orijinal.
Gayet akıcı.
Biz hiçbir şeyini değiştirmedik.
Aynen süper. Evet.
Orijinal sunroof'u var. İşte kliması var. CD çaları var ama teknoloji olarak
Abi artık kalmadı zaten.
evet, bellekle, USB bellekle kullandığımız için normal bir teyip taktık arabaya.
Yani CD olayı zaten. Yani bu arabayı şöyle söyleyeyim. Alacak kişiler neye dikkat etmeleri lazım?
Bu arabada, yani bu arabalarda özellikle suyuna dikkat edilmiş, yağına dikkat edilmiş, zamanında değiştirilmiş arabaları tercih etsinler.
Özellikle.
Çünkü ileride bunların motorları biraz büyük olduğu için motorla ilgili bir arıza yaşadıklarında çok ciddi masraflar açabilir.
Tabii onu tercih edebilmek de tamamen kısmet, nasibe kalmış.
Evet, kısmet.
Yani nereden bileceksin?
Bizim de şansımıza, yoksa biz böyle bir araba benim hiç aklımın ucundan geçmiyordu dedim ya, otomatik tercihimizdi.
Evet.
Eşimin de kullanması için biz otomatik araba tercih ettiğimiz için böyle bir araba aldık.
Yalnız bir bayan bunu kullanırken hiç zorlanmaz. Direksiyon çok güzel abi.
Hiç zorlanmıyor. Hiç zorlanmıyor.
Pıtır pıtır.
Araba
Hiç zorlanmaz yani.
Yani bunda ABS var.
Evet.
Ne bileyim mesela sol taraftaki sinyal kolundan cruise kontrolü var arabada.
Evet.
Şu an sadece dışarıdan müdahaleyle ancak kullanabiliyorsun. Hani o biraz eski olduğu için takılı kalmıyor.
O zamanın evet.
Yani yoksa bastığınız zaman ayak pedalı boşa çıkıyor ve araba süratlenmesini arttırarak devam ediyor.
Çok güzel, enteresan, değişik.
Çok güzel. Güçlü bir araba.
Buna aslında bir park sensörü falan takılabilir. Şimdi o dönem mesela bu aslında çok donanımlı bir araba ama mesela o dönem Opel koymamış ya da yok muydu?
Kesinlikle, kesinlikle. Evet. Belki de yoktu.
Aslında vardı.
Belki de yoktu ya da vardı bir haberlerde. Evet, evet, vardı.
BMW'lerde var mesela o model BMW'lerde 97 bir 316 çektik, onda vardı mesela yani.
Evet. Yani
Ama Opel tercih etmemiş.
evet.
Ama park sensörü takılsa bence bir bayan için daha da güzel olur.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ya şimdi mesela buna ben lastik aldım, akü aldım, bunları söylemiyorum. Bunlar zaten olması gereken şeyler.
Abi onlar yani kullandıkça zaten aşınan ürünler.
Yani kesinlikle.
Yani bunlar sıfır araba da alıyorsun 3 sene sonra kullanıma göre değiştiriyorsun yani.
Evet. Tüpte kullanılmış. Arkadaki tüp tankı mesela 10 yılını aştığı için onu değiştirmiştim, yenilemiştim.
Hı hı.
Yani kullanılacak her şeyi arabanın yeniledik ve şu anda kullanıyoruz. Oldukça da memnunuz.
Çok hoş abi. Yani baktığın sürece bu araba gerçekten daha uzun yıllar götürür yani.
Güzel devam. Evet. Gider. Gider.
Hiç sıkıntı yaşamazsınız.
Yaşarız.
Gerçekten öyle.
Ne bileyim dik.
Bunda en son böyle hiç hız denemesi yaptın Emre. Biliyor musun ne yaptın?
Valla korktum, ben 200'ü gördüm. Korktum, daha da basamadım. Çünkü gidecek daha.
Yani 260 kadran koymuş adam abi.
Yol yok. Var. Var. Vites geçişlerini o hızda anlamıyorsunuz. Bastıkça bas diyor, git diyor ama ben güvenemedim çünkü 97 model araba. Ne çıkaracağını, ne olacağını bilemediğim için sürpriz.
Evet, sürpriz abi. Hıza zaten karşıyız biz.
Evet, evet, evet.
Ben her zaman söylüyorum, bizim testlerimizde zaten öyle hız yok.
Yok.
Yani arabasını kullanan kişi kendi arabasına ve kendine güveniyorsa yapsın.
O kadar aynen, bir de trafiğe kapalı bir yer olması lazım.
Evet, biz o sorumluluğu almıyoruz.
Allah muhafaza.
Onun için bizi usul usul bindiğimiz arabalar hep şu ana kadar çektiğimiz arabalar.
Evet, aynen. Evet.
Bilmiyorum ya valla
Ben aldığımda Xenon.
şu anda piyasada abi, çok özür dilerim lafını kestim.
Hı hı. Estağfurullah, estağfurullah.
Şu anda piyasada 25 lira abi Şahinler.
Evet, evet, evet.
Geçen de konuştuk. E şimdi bu araba mı Şahin mi diye böyle arada kaldığın zaman abi yan yana koyduğunda abi her şey var. Konfor var.
Var.
E bunu al yani.
Yani. Ya bir kasisli bir yerden geçtiğinde araba bir salıncakla ilerliyor. Seni üzmüyor.
Abi yok yok, çok güzel ya. Hiç hiç rahatsız olmuyorsun.
Araba hoş, güzel, güzel, güzel. Yani bu modelde bu rakamlara gerçekten çok iyi arabalar.
İnsanlar şeyden korkuyor işte ya, 2500 motor.
Evet, motor büyük olduğu için.
İşte motor büyük, yakıt, parça maliyeti, masrafı.
Bravo, bravo.
Hep bunlardan yani bunlardan korkuluyor ama öyle korkulduğu gibi de bir şey yok.
Tamirciyi bulman lazım. Bir şey var. Değil. Anlayan olması lazım. Ya benim babam tabii gösterilmez.
Kesinlikle. Bir de bu her ustaya gösterilmez abi bu araba.
Benim şimdi babam geçmişte taksici olduğu için bak ondan dolayı da bir donanımımız var.
Evet.
Biliyoruz yani arabanın sesinden, gürültüsünden, işte gidişinden anlıyoruz ne sıkıntısı olduğunu.
Aynen. Abi
O yüzden bakabiliyoruz bu arabaya.
ya sana şöyle bir şey söyleyeyim. Muazzam bir horultu var arabada.
Evet.
Yani böyle bas dedirtiyor aslında.
Evet, evet, evet.
Yani performansım var. Sen bir yüklen diyor bir tık.
Aynen öyle.
O his var arabada ya.
Evet. Evet.
Ama temin de dediğim gibi abi bu araba her ustaya gösterilmez. Herkes anlamaz bu araba.
Anlamaz, anlamaz.
Gerçekten ustasını bulacaksın.
Sağ olsun işte bir tane ustamız var. Allah razı olsun. Bir sıkıntı olduğu zaman işte götürüyoruz, dinlettiriyoruz mesela. O dinliyor, bakıyor.
Evet.
Arabadaki her türlü sorunu çözüyor.
Evet.
Allah razı olsun. Bulmak lazım yani.
Çok hoş. Senin başka ekleyeceğin bir şey var mı arabayla alakalı?
Vallahi dediğim gibi yani mümkün oldu.
Mesela özellik olarak ekstra bir şey var mı yani?
Özellik yani dijital klima, sunroof'u çift yönlü değil, bilmiyorum, çift yönlü değil.
Bunlar evet. Çift yönlü değil zaten. Değil.
Normal.
Tek taraflı.
Tek taraflı. Yani evet, kesinlikle kesinlikle nerede?
En azından dijital abi. <laughs> 97'de dijital klima koymuş adam.
Onun dışında dört cam otomatik, işte dikiz aynaları elektrikli.
Evet.
İçeriden ısıtmalı aynı zamanda. Mesela kışın zorlanmıyorsun.
Yan aynalar ısıtmalı.
Tabii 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 tabii.
Evet.
Ondan sonra böyle arabamız bu.
O zaman bu testimizi de burada sonlandıralım. Umarım bu aracı almayı düşünenlere bir bilgi olmuştur.
Tamam. Işık olur. Bilgi olmuştur tabii. Tabii. Yoksa 1.6'sı 2000'i motor seçeneği çok bunda.
Bir arkadaşımda 2000'i var.
Var.
Aynı renk.
Evet.
2000'i var. Bilmiyorum o yani nasıl, memnun mu değil mi? Benim düğün arabamdı bunun 1.6'sı.
Hı hı. Tamam, biliyorum biliyorum. Evet, söylemiştim.
Biliyorsun. Ama bu çok farklıymış.
Çok. Ya motor büyüdükçe her arabada fark ediyor tahmin ediyorum. Bunda da motor büyük olduğu için fark etti diye düşünüyorum.
Kesinlikle öyle. O zaman teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Aracını bize getirip testi sunduğun için senden de Allah razı olsun.
Allah razı olsun. Her zaman, her zaman, her zaman. Yani gene elimizdeki araçları ben çekmeyi isterim canı gönülden.
İnşallah, inşallah onları da çekeriz.
Nasiptir, kısmettir tabii. Tabii, tabii, tabii.
Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Sağlıkla kalın. Önlemlerinizi bırakmayın. Herkese hayırlı günler diliyoruz.
İyi günler.
Görüşmek üzere.